Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Redmi Note sekizimizin internet bağlantısının sıkıntısını çözeceğiz hep beraber. Umarım güzel ve işlevli bir video olur. Umarım anlarsınız. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi oyunlarda internetimizin yavaşlığı çok bizi rahatsız ediyor. Yani şöyle söyleyeyim, mobil veri de çok yavaş, Wi-Fi de çok yavaş. Ben bugün arkadaşlar size e, Wi-Fi ile nasıl hızlı, yani ping girmeden oyunda nasıl oynayabileceğinizi söyleyeceğim. Umarım e, anlarsınız, umarım güzel bir video olur dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, mobil veriye bir çözüm yok maalesef. Mobil verinin çözümü garantiye göndermek. Wi-Fi'ye bir çözüm bulabiliriz. Uçak moduna telefonumuzu aldığımız zaman arkadaşlar Wi-Fi'miz gayet hızlı ve iyi çekecektir. Haberiniz olsun. Ondan sonra Wi-Fi'mizi açıyoruz uçak modundan sonra. Hiçbir şekilde e, ping veya donma gibi şeylerle karşılaşmıyoruz. Haberiniz olsun arkadaşlar. İsterseniz bir deneme yapalım. Yani şöyle söyleyeyim. Bakalım gerçekten fark ediyor mu? Ee, eğlence parkında gireceğim. Haberiniz olsun. Şöyle basıyorum. Yani şimdi zaten dediğim gibi mobil veriye henüz bir çözüm yok. Yani bunu teknik servise gönderip yani bir denemeleri lazım, test etmeleri lazım. Hani eğer kullanıcı hatalı değilse değiştiriyorlar bildiğiniz gibi içindeki parçaları. Onun harici arkadaşlar Wi-Fi bir çözüm bulduk. Wi-Fi'de uçak moduyla hallediliyor. Wi-Fi internet sıkıntısını çözdüğümüz için ben çok mutluyum açıkçası. Bakın şu an arkadaşlar yüz yirmi sekiz M S'lerde geziyor. Siz de görüyorsunuz. Şu an mesela e, kaç oldu? yüz on altı M S oldu. Çok dengesiz. Yani bakalım. Evet, şu an seksen oldu mesela. doksan iki. Hala daha yüklenmedi. Böyle demesine bakmayın. Evet. Şu an yüklendi. Kapatalım. Evet, şu an mesela yüz elli altı M S. Ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bir oyundan tekrar çıkacağım. Evet, bakın arkadaşlar, buradan uçak moduna alıyorum telefonumu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi direkt yüklendi. Yani hani içeri falan gömülmedi. Onun harici arkadaşlar şu an M S'imiz yetmiş altılara indi. Bu gayet güzel bir şey. Bakın yirmi sekiz oldu. Bazen yüz kırk sekize çıkabiliyor. Bu da evet, gördüğünüz gibi genelde yeşil yani. Hani yetmiş altı, yirmi sekiz bu civarlarda geziyor. yirmi altı, seksen dört hep yeşil gördüğünüz gibi. M S'imiz bakın şurada görebilirsiniz. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Şu an hep yeşil. Umarım görmüşsünüzdür. Yani M S'imiz hep yüksek oluyor arkadaşlar. Yani, e, uçak modu gerçekten etki ediyor. Haberiniz olsun. Uçak modunu alarak kullanabilirseniz hiçbir şekilde M S kaybı, yani internet yavaşlığı çekmezsiniz. Haberiniz olsun. Bu tek P U B G'de geçerli değil. Bütün oyunlarda geçerli. Haberiniz olsun dediğim gibi. Umarım mantıklı ve güzel video olmuştur. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.